Brüksel'deki hava saldırısında İngiliz ajanı Muhammed Abrini saldırı öncesinde diğer iki intihar bombacısı da yan yana kameralarda görünüyor. Onu gösterdi.
İsteyelim, bize gelmedi.
Yanında diğer iki kişi kendini patlatırken İngiliz ajanı Abrini patlamanın ardından havaalanından yürüyerek ayrılıyor. İngilizlerin devleti yapıyor diyorum. Yok canım yapmazlar diyor. Belgeni ispat ediyorum işte. Şapkalı adam lakabıyla tanınıyor. İngiliz şube. Öbürü de Çimen diye tanınıyor. O da İngiliz ajanı. IŞİD militanı olarak yakalanıyor. Ya diyor ne militanı diyor, bizim ajanımız, rica ederim onu geri verin diyor. Gösterebiliyor musun?
Evet, gösterebilirim.
Bak görüyor musun? Beraber. Onların elinde eldiven var. Birer ellerinde eldiven var. O e, fünyeyi patlatan sistem ellerinde olduğu için onun görünmemesi için takmışlar eldiveni. E, adamlar da bunu anlamıyor. Bu da çok ibret verici bir şey. Yani dikkatleri ne kadar kapalı olduğu açık. Muhammed Abrini, İngiliz Gizli Servisi'nin önemli elemanlarından birisi. O da onları yönetiyor orada. Kim yapıyormuş bu patlamaları? İstanbul'daki patlamayı kim yapmış? Ankara'dakini kim yapmış? Kardeşim ne diyorsam o. İngiliz derin devleti yapıyor bunları. Ve bunları yaparken taşeron olarak P K K'yı kullanıyor. İhale metoduyla para karşılığı hazır intihar bombacıları var. Yüzlerce. Onları kullanıyor.
Bir görüntü daha vardı.
Buna da süper çimen diyorlar. Çimen merakı var bunlarda. Ee, bir diğer haberde de çimen ve şapkalı adam aynı kişi. Yani böyle karmaşık çorba gibi bir yapılanma. Süper ajan olarak adlandırılıyor. Süperliği müperliği yok. Normal İngilizlerin devletinin adamı yani. Şimdi ispat ettim mi? Ettim. Bir şey söylüyorsak delilli konuşurum. Bak dedim ki onlar izah etsin yoksa ben anlatacağım dedim. Çok kibarlık gösterdiler. Teşekkür ediyorum. Kendileri itiraf ettiler. Bu kadar. Bas bas bağırdılar. Birçok gazeteci şu bu falan. Niye inanmıyorsun P K K'nın yaptığını söylüyorsun? Halbuki IŞİD yaptı dedi. Ben IŞİD yapma dedim. İngilizlerin devleti yaptı. İhale metoduyla P K K'ya yaptı dedim. Dediğim doğru muymuş? Doğruymuş.
İstanbul Atatürk Havalimanı'nda İsrail, Tel Aviv'deki Ben Gurion Havaalanı benzeri güvenlik sistemi uygulanacak. Ya kardeşim şimdi güzel de Ben Gurion'da adam güvenlik sistemi yapıyor. İsrail'de adam çekip kafasından vuruyor vatandaşı. Yani orada bir insana ulaşması terörist için sorun değil ki. Teröristin amacı uçak falan da değil, havaalanı değil. Havaalanında ne yapsın adam? Havaalanında adam yani gezmeye gelmiyor. Orada insan arıyor. Kalabalık insan arıyor. E kalabalık insanı her yerde bulmak mümkün. Dolayısıyla böyle bir hedef e, tespiti yanlış. Sanki havaalanı her şeymiş gibi. Havaalanı adam ilgilendirmez ki. Havaalanının etkisi şu, yani turistleri falan tedirgin etmek açısından önemli. Ama bir ülkede zaten terör faaliyeti yapıldığında zaten o turizme darbe indiriyor. Yani onun havaalanında olması bir şey fark etmiyor. Ama bazı insanların tabii mantığı daha zayıf olduğu için ben diyor mesela Türkiye'ye gideceğim, e, havaalanına gideceğim. Havaalanında da adamlar bombaladıklarına göre ben havaalanında bombalanırım diyor mantık olarak. Tabii zayıf bir mantık bu. Çok garip bir mantık. Ama böyle yani düz mantıkla yaklaşıyor bazı insanlar. Halbuki ona ölüm her yerde gelebilir. Her yerde bomba olabilir. Dolayısıyla havaalanları çok sıkı korursun. E, adam gelir A V M'de patlatır. Orayı korursun, bir meydanda patlatır. Orayı korursun, caddede patlatır. Orayı korursun, otobüse saldırıyor. Yani fark etmiyor ki toplu insan bulmak onlar için zor bir şey değil. Orada hedef toplu insandır. Toplu insanın bulunduğu her yer terörist için hedeftir. Dolayısıyla havaalanı işte Ben Gurion gibi koruyacağız falan. E koru. Adam tamam orada eylem yapmaz. Bu neyi değiştirir? Yani bu terörü durdurmaz. Sen oraya bütün dikkatini verirsin, adam başka yerde vurur. Zaten öyle yapıyorlar. Mesela bir şehre yoğunlaşıyor, hiç ummadıkları bir şehirde vuruyorlar. Hiç ummadıkları bir yerde vuruyorlar. Bu mantığı biraz daha akil ve makul değerlendirmek lazım. Makuliyetle bakmak lazım.